Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım ve yanımda Eren var yine.
Ben hep yanındayım kardeşim.
Temiz. Evet, bugün gördüğünüz gibi de şöyle fart atak görüyorsunuz. Fart yani <laughs> bilirsiniz. <laughs> Fırt atak <laughs> diyeyim de. Yani osuruk atak çok. <laughs>
Dünyanın saçma oyunlarına
Eren sen nerede? Oğlum,
köpek osuranlar bile. Bak.
ben böyle böyle bir pırt yapıyorum. Aa. Ya Allah bismillah.
Şeytan hayvan gibi yapacağım.
Lan tur başlamış, sen ne diyorsun? Lan ben düştüm.
Ben power'ımı fullledim. Sen neredesin?
Düştüm. Düştüm ben. <laughs> Tekrar geliyor.
Vurmayın bana.
Ay! Kanka sen ne oldu? Benden büyük olmuşsun.
Neredesin? Neredesin?
Ben minnacığım.
Göremiyorum o yüzden neredesin diyorum ben.
Artık kocaman. Artık kocaman oldum. Hayır.
Aa!
Ne? Adam beni öyle nasıl düşürebildi? Ulan Eren.
Git. Arkadaşım da oyunda bakıyor.
Ben uçarak gidiyorum. Oh, uça uça gidelim.
Neredesin?
Uça uça gidelim. Oh, uça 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 gidelim. Uça uça. İçimden 2 dakikayı boş yaparak gel.
Hayır.
Hayır. Ya Eren. Şimdi yani.
Maske takar.
Ne yapar ya? Ne getirir kankacığım? <laughs> Ne yapar?
Maske takarsan onu istemiyor kız.
Maskem yok. Onu ne yapacağız?
Maskeler var.
Ne? Ya. Bana bir vurmaya çalışma. Dubal. Aha. Mis. Temiz. Temiz dürüm. Neyse. Yine uçuyorum. Yine uçmaya devam.
Neredesin?
Beni düşüreceksin biliyorum.
<laughs> Uçtum. Neredesin?
<laughs> Allah Rabbi.
Seni koruyayım.
Trollendi. Dubal kill yapıyor adam. Birisi fantastik yapsın <laughs> lütfen. Fantastik yazısını görmek istiyorum. Lan ne oluyor? Uçtum ben. <laughs> Ne oldu lan az önce? Mayın koymuş adam.
Neredesin ya? Bu mayın değil bu arada.
Mayın. Bana ne mayın o?
O zaman bunu niye arayacaksın abla?
Aa dürüm. Dın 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 dın.
Durum görünce ben.
Ben aldım. Ehe lan. Ayıp. Dürümü ben.
Kanka özel güçlerini de göster istersen.
Lan.
Oyunu bir göster istersen kanka. Arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi temiz. Oğlum bu inekmiş ya lan.
Evet, çok temiz var ya.
Bu inekmiş. <laughs> Ben bunu köpek sanıyordum ya. Şunu da peynir sanıyordum. Ay şeklinde peynir. Mükemmel mantık değil mi?
Ne yaptığımı gördün mü? Aa, yapma ya.
<laughs>
Videoyu çeken sen olduğun için de almıyorum. Bak videodan sonra geberteceğim seni.
Videodan sonra alacağım, o da var.
Görüyor musun?
Bilmiyorum. Oğlum 5 dakika ne oldu? Lan bir de Fartano attılar.
Aynen. Aa, bak tornado. Ama ölür müyüm he?
Dontano.
Ölmez.
Adamlar bildiğin Dontano attı.
Tornado atıyor üstüme adam.
Allah bismillah.
Kardeşim üzüldüm havada.
Allahu ekber. Bismillah. Bismillah. Ya.
Ha bu arada bu oyunun kodları da var. Onları göster.
Yok ya, bugün olmaz, gösterme. <laughs>
Ama haberin olsun. Kodlar sana 100 tane dürüm veriyor.
Tamam. Ben istiyorum mu? <laughs> Bir de Erencim, bir şey girmemiz yok mu? Edgar vs atmamız yok mu?
Var da gebertirim seni.
Hadi bak. O zaman biz Brawl Stars'a geçiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başladık Eren'le. Bakalım VS'yi kim kazanacak diye. Ya bu arada ilk oynayışım Eren. Senin haritanı.
Ama bayağı iyi yaptın ha. Tam Ha bak, ilk önce ultiyi doldur.
Ha, yaptı.
Arkadaşlar bu arada önemli konusu da bilerek yenileceğim.
Aynen. Ne kesinlikle yenileceğim. Yağmur yağmur yağmur. Lan gel buraya. Abi.
Buna proluk denir.
Buna da nereye kardeşim? Nereye kardeşim? Ne? Tamam. Bir de savaş topu atmamız yok mu? Top sürme aç kanka. Kanka. Eren. Alo.
Bekle. Savaş topu yapıyorum.
Valla senin haritan varsa onu aç ya da şunu aç kanka.
Ne?
Kanka savaş topu haritan varsa onu aç ya da şu süper stadyumu aç.
Yok kanka şey yapma.
HZ ver.
Ya oğlum. Sen yaptın harita falan. Bu arada Alo.
Ben de. Ne? Oy. Evet, Grabaf gelmiş abi. Ben de öyle değildi yani. Ya.
Bunun tamamen prologla ilgisi var kanka.
Tamamen prolog. Ya. Ya. Evet arkadaşlar, son elimiz.
Sence bu prolog? Oğlum gel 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 gel. Bak kanka ben sana
Oyuna. Aksesuar var.
Sen de bak. Bakma bir yerin var.
Büyük taktik ha. Arkadaşlar trick shot atmadığı için bu gol sayılmıyor.
Sen uçağa
Ağladım.
Hayır. No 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 no. Tabii ya.
Evet.